Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Yeni bir güne evde hareket zamanıyla hep birlikte enerji dolu başlıyoruz. Sevgili sporcu arkadaşlarım Hatice ve Seda ile birlikte sizler için 6 etkili hareket hazırladık. Bu 6 etkili hareketle tüm vücut kas gruplarınızı hissedeceksiniz. Ben hareketler esnasında hangi bölgelere odaklandığımızı sizlere anlatırken bakın antrenman programını en baştan söylüyorum. 6 etkili hareketimiz var. Her hareketi 10 tekrar uygulayacağız ve vazgeçmek, bırakmak yok. 2 set bu 6 etkili hareketi birlikte uygulayacağız. Hareketlere başlamadan önce minik uyarılarım var. Eğer kronik bir rahatsızlığınız, yakın zamanda geçirdiğiniz bir ameliyat ya da sakatlığınız ya da gebelik durumunuz varsa lütfen önce doktorunuza danışın. Hareketler sırasında kaslarınızda ciddi bir zorlanma ya da bir sıkışma hissederseniz lütfen zorlamayın, durun. Doktorunuza danıştıktan sonra evde hareket zamanıyla bizle antrenmanlara her zaman devam edebilirsiniz. Evet, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Enerjiler yerindeyse herkes ayağa kalksın ve olduğunuz yerde yürüyerek her zaman olduğu gibi başlıyoruz. Yürürken derin nefes al, ver. Bugün dinamik bir ısınma yapacağız. O yüzden yürüyüşle başladık. Evet, bu dinamik ısınmada şimdi beni takip et. Kollarını aç, kapat. Aç, kapat. Aç ve kapat. Haydi. Nefes al, ver. Nefes al, ver ve dinamik bir ısınmayla birlikte 6 etkili harekette gerçekten yanacağız, güçleneceğiz. Kaslarımızı nasıl çalıştırdığımızı hissedeceğiz. Kollar önde, aç kapa ve yürümeye devam et. Aç kapa, yürümeye devam et. Evet, yürürken kapat kolları, hop. Sırt kaslarını hisset. Nefes al, ver, hisset. 6 etkili hareket için ancak dinamik bir ısınma bize iyi gelirdi. Bana güvenin. Haydi bakalım. Ver nefes. Ve şimdi izle. 1, 2, yanlara doğru gidiyoruz hep birlikte. Haydi kızlar, sağ, sol, devam, devam.
Evet, yeni bir güne sporla başlamanın gerçekten sizlere hem bedensel hem de mental olarak faydasını hissediyor olacaksınız ilerleyen günlerde, gün içerisinde tabii ki. O yüzden haydi. Evet, şimdi kapat bacaklarını, ellerini kalça kemiklerinin üzerine yerleştir ve 1, hızlı, 2, 3, 4, 5, 6, diğer bacak hop, 1. Son kez yap ve durmak yok. İzle, hop. Başla bakalım hep birlikte. Ve olduğun yerde yürümeye devam et. Evet, dinamik güzel bir ısınmayla başladık. Yürürken omuzlarını geriye çevir, çevir. Ve şimdi olduğumuz yerde artık yürüyüşle devam ediyoruz. Nefes al, ver. Her zaman şimdi hatırlatmalar başlasın bakalım. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan nefes veriyoruz. Gel bir nefes. Al burnundan derin bir nefes. Aç göğsü. Ağzından nefes ver. Ne yapıyorduk? Hareketler sırasında çenemizle göğsümüzün arasındaki tenis topunu unutmuyorduk, değil mi? Omuzlar her zaman kulaklardan uzaktı. Hareketler esnasında ben zaten özel olarak bölgeleri söyleyeceğim ama karın kasları hep sıkı ve omurga doğal pozisyonunda, vücut dik. Başımızın üzerindeki mıknatısı da hep aktif tutalım. Haydi bakalım 7'den 70'e herkes bugün bizimle bu 6 etkili hareketi rahatlıkla uygulayabilir. Sakın korkup kaçmayın. Sakın yoruldum diye bırakmayın. Her hareketi 10 tekrar yapacağız. 2 set beraberiz. Mutlaka hareketleri sevgili arkadaşlarım sizler için zaten modifiye edecekler. Nefes al ver, yürümeye devam et. Haydi. Tempolu bir yürüyüş için son 3 dakika. Son 1,5 dakika.
Evet, herkes yürümeye devam ediyor olduğu yerde. Ben size ilk hareketi gösteriyorum. İlk hareket, kızlar devam edin yürümeye. Birinci harekette lütfen ekran başında benimle birlikte evde hareket zamanı diyen herkes yürümeye devam etsin, sadece hareketi izlesin. Birinci hareket, bacaklar omuz genişliğinde açık. Derin bir nefes alıyorsun. Hop, önce üst vücuttan başlıyoruz. Sırt kaslarını, omzu, kolları aktif halde tutarken tüm kasları hissedeceğiz. Üst vücut kaslarını. Birinci hareketimiz bu. Kızlar artık siz de bacaklarınızı açın. Lütfen ekran başında herkes bacaklarını omuz genişliğinden biraz daha fazla açsın. Ayakların karşıyı gösterdiğinden emin olun ve üst vücut kas gruplarıyla başlıyoruz. Kollar, sırt, omuz, göğüs full çalışıyor. Derin nefes alıp verirken bu hareketi uyguluyoruz. Hop, kapattım. Sırt kaslarını hissettim. Kaldırdım kolları, çektim. Biz süper setle beraberiz. İki hareketi birleştirdik. Evet, 10 tekrar hep birlikte hazırsak son 3, 2 ve hop. 1. Haydi son 3. Bırakma. Hisset sırt kaslarını, kolları, göğsü aç. Ve kal arkada. Kal burada. Kal, kal, kal. Haydi kısa kısa. 1, 2, 3, 4. Devam. Ve bırak. Süper. Herkes olduğu yerde yürümeye devam ediyor. Ekran başında 7'den 70'e bizimle olan herkes ve kızlar yürüyorsunuz. Ben ikinci hareketi gösteriyorum. Aktif dinlenmede yürürken ikinci hareket izle. Ellerini boynunun arkasında şöyle birleştiriyorsun. Dirsekler yüze yakın olmamalı. Açtın. Vücut dik. Bak izle. Sağ bacak önde. Hop. Vücudumu aşağıya doğru eğerken bacağımı kaldırıyorum. Burada artık hem üst vücut aktif, karın, omurga, aynı zamanda bacaklar, kalça ve özellikle üst bacak kas grupları. İleri yaş grubu ya da zorlananlar için bu hareketi ben modifiye ediyorum. Aynı şekilde üst vücut, bacağını uzattın. Tek fark sadece dizini bükerek kaldırabildiğin kadar kaldırıyorsun. Bu.
Herkes kendi açısında yapabildiği kadar bu hareketi bizimle uyguluyor. 10 tekrar yapacağız. 10 sağ bacak, 10 sol bacak. Vücudumuzun merkez bölgesi, core dediğimiz yani karın bölgesi aktif ve bacaklar. Özellikle üst bacak kas grubu. Haydi herkes hazırlansın. Kızlar duruyoruz. Bacakları omuz genişliğinde açtın. Ayağını uzatıyorsun. Sağ bacak önde. Ellerini al boynunun arkasına. Lütfen hareketi uygularken dirseklerini yüzüne yaklaştırma. Buna dikkat et. Seda hocam sen lütfen ileri yaş grubu için hareketi bizimle uygulamaya devam et.
Tamam.
Biz beraberiz Hatice hocam. Haydi güçlü, derin nefes al. 10 bitmeden durmak yok ve verirken hop. Haydi son 4, 3, 2 ve hemen bacak değiştir. Durma. Sol bacak. İleri yaş grubu Seda hocamla birlikte ve 1, 2, son 3, 2 ve olduğun yerde yürümeye devam et. Haydi aktif dinlenme. Nefes al ver, yürü. Kendi tempona göre ayarla yürüyüş temponu. Ve ben şimdi üçüncü hareketi sizlere gösteriyorum. Üçüncü harekette ellerini boynunun arkasında birleştiriyorsun. İyice boynunu şöyle kavra ve evet artık karından yan karna geliyoruz ve bizim oblik dediğimiz o simit bölgesi, yan karnı, simitleri yakıyoruz o yağları. Şimdi izle, bu ileri seviye. Burada sıkıştırıyorum. Bu hareketi yaparken aynı zamanda hem denge hem bacaklar da yine aktif ama merkez bölgemiz, odaklandığımız nokta yan karın. Kolay olması için ileri yaş grubu zorlananlar hareketi bu şekilde modifiye edebilirler. Yani dizini bükerek. Hazırsa herkes 10 tekrar sağ, 10 tekrar sol. Hep birlikte başlıyoruz. Kızlar siz de durun. Ekran başında 7'den 70'e. Haydi herkese çok güveniyorum. Hissediyorum biliyorsunuz. 6 etkili hareketin üçüncüsündeyiz henüz. İlk yarı bitiyor. Sonra devam edeceğiz. Biliyorsunuz daha ikinci set var. Haydi bacağını aç, sağ bacağını aç. Ellerin boynunda. Derin nefes al. Seda hocam ileri yaş grubu için lütfen dizini bükerek hareketi uygula. Hazır.
Tamam.
Nefes verirken hop.
Haydi son 3, bırakma. 2 ve hiç durmak yok, hemen sol bacak. Uzat sol bacağını. Evet, yan karna odaklanıyoruz. Simit bölgesindeki yağlar yanıyor. Bırakma ve ver nefes, hop. Ve son bir tane de benim için yap. Olduğun yerde yürümeye devam et. Biliyorum biraz yoruldunuz ama ne dedim? Tüm vücut kas gruplarını hissedeceğimizi en başta söyledim. Şimdi birazcık kalp ritmini arttıran, gerçekten koordinasyon, bacaklar ve tüm vücutların aynı anda olduğu, tüm vücut kas gruplarının aynı anda çalıştığı bir biraz atlamalı zıplamalı bir hareket yapacağız. Aslında çok hani antrenmanlarda kullandığımız, bugün ısınmada bile kullandığımız bu hareketi 10 tekrar beraber uyguluyoruz. Ama Seda Hocam hareketi bizim için hop hop modifiye edecek. İleri yaş grubu ve dizinde problem olan, boyun fıtığı, bel fıtığı olanlar bu şekilde dördüncü harekete lütfen devam etsinler. Çok zorlamadan. Her şey süper, sadece yoruldum diyenler benimle ve Hatice Hoca ile birlikte kalp ritmini birazcık konuşturuyor. <laughs> Haydi bakalım, hazır kızlar, hazır. Gel olduğun yerde herkes bir şöyle bir dinlenme vereyim. Derin bir nefes al. Ver nefesini ve 10 tekrar ileri seviye. Hazır sen de hocam. Ve başla. 1. Son 3, 2 ve olduğun yerde yürümeye devam et. Nefes al, ver, yürü. Şimdi evet, omuzlar, sırt, göğüs, karın, yan karın çok güzel dokunduk. Tüm vücut kas gruplarını aynı zamanda şu dördüncü hareketle bayağı güçlü etkileşim haline soktuk. Şimdi beşinci harekette ne yapıyoruz? Artık kalçayı ve basenleri cayır cayır yakıyoruz. Hemen hareketi anlatıyorum. Burada şöyle dik bir vücuttasın. Hafif üst vücudu öne doğru eğdin. Sağ bacak arkada. En önemli şey şu. Sanki ayağının altında böyle 20 kiloluk bir ağırlık var, tamam mı? O ağırlığı bak, dengeyi sağlamak için ellerini önde kitle. O ağırlığı şöyle nefes verirken Yukarıya doğru bas. O ağırlığı kaldır ki kalça sıkışsın, basenler yansın. İndirdin, dengeyi sağladın, tekrar gidiyor. Burada zorlananlar olursa bu hareketi herkes kendi açısında yapabilir. Sadece şu önemli, çok fazla kaldırmayabilirsin bacağını. Daha minik. İleri yaş grubu ve zorlananlar daha minik, ileri ve yukarıya bu bacağı ittirecekler. Hazır kızlar, siz de dönün bu tarafa. Dön, herkes bu açıda. Döndü. Sağ bacağını arkaya al. 10 tekrar beraberiz. Karın içeride. Kalçalar ve basenler. Kalçalar dikleşiyor. Basenler yanıyor. Daralıyoruz. Derin nefes al verirken bacağını yukarıya ittir. 10 sağ, 10 sol. Hazır. Bacaklar aşağıda. Hazır ve hop yukarıya. Son 3. Bırakma. 2 ve hemen bacak değiştir. Sol bacak hazır, uzun arkada ve nefes verirken hop. Ayağının altındaki 20 kiloluk ağırlığı unutma. İttir. Son 4, 3, 2 ve süpersiniz. Yürümeye devam et. Haydi. 6. hareket, son hareket ve işte hepimizin bildiği, her zaman uyguladığımız o çök kalk squat hareketini kalça için yapacağız. Biraz daha iç bacaklara da etki etmesi için, herkes beni izlesin yürürken, iç bacaklara da etki etmesi için bacakları açtın, topukları birbirine çevirdin. Biraz daha tempolu yapacağım bak. İndin, nefes verdin, yukarıya kalktın. Derin nefes aldın, indin. Verirken yukarıya kalktın. Hemen açıları gösteriyorum. Önemli, önemli detaylar. Topuklar birbirine bakıyor. 1. Aşağıya indiğinde arkada bir koltuk olduğunu hayal ediyorsun ve kalçayı o koltuğa hafif değdiriyorsun. Yukarıya kalkıyorsun. 2. Sonra indin aşağıya, indin aşağıya. Şuna dikkat ediyorsun. Bu diz kapağı ayak parmak ucunu geçmiyor. Şöyle bir açı yok ve arkadasın. Zorlananlar ileri yaş grubu dizinde, özellikle dizinde ve belinde problem olanlar sadece şunu yapıyor. İzle. Minik. Hop. İndin, kalktın. İndin, kalktın. Çok hafif açılarda yapıyorsun. Hazır kızlar, bacakları omuz genişliğinden biraz daha fazla aç. Ekran başında 7'den 70'e. Bizimle olan herkes. 6. son hareketteyiz ama bir setimiz daha var. Güveniyorum gücünüze.
Bu arada sizi dinlendirmiş oldum. Topuklar birbirine bakıyor. 10 tekrar hafif, seri bir şekilde yapıyoruz. Nefes alırken iniyorsun. Hazır. İn ve yukarı. 1. Son 2 ve tekrar yap. Kal aşağıda. Kal benimle. Kal. Son 3, 2 ve yukarıdasın. Süper. Olduğun yerde şöyle bir yürüme artık bırak. Salla bacakları, salla kolları. 6 hareket bitti. En başa dönüyoruz. Daha seri bir şekilde herkes 6 hareketi güzelce yaptı. Tüm vücut kas gruplarını hissettik. Hiç zaman kaybetmeden. Bir şöyle dinlen bu arada. Dinlen. Kendi nefesin yerine gelsin. Üst vücutla başlıyoruz. Hemen hatırlatıyorum. Birinci hareket şuydu. Kapattın, açtın, hop, çektin. Birinci hareketi 10 tekrar yapıyoruz. Antrenmanın sonunda yorulduğunuzu fark etseniz de gerçekten önce kendinize sonra bizlere teşekkür edeceksiniz. Sizlere güveniyorum. Bacakları omuz genişliğinde açsın herkes. Bunu 7'den 70'e herkes aynı derecede uygulayabilir. Haydi gel. Derin nefes al ver. Hop. 1. Son 3. Son kez yap ve benimle kal arkada. Kısa kısa sıkıştır sırt kaslarını. Ve bırak. Hemen ikinci hareketi hatırlatıyorum. Burada sırtı, omzu hissederken göğsü açtık. Şimdi ne yapıyorduk? Bacak ve kor bölgesi, yani karın bölgesini hissediyorduk. İzle. Hemen gösteriyorum. Hareket buydu. Bir sağ bir sol yapacağız. Zorlananlar bükerek yapıyordu. Hazır. Sağ bacak önde, vücut dik. Derin nefes al. Verirken hop. 1. Son 3. 2. Hop. Diğer bacak. Dirsek yüze kapanmasın. Unutma. Derin nefes al verirken yukarı.
Son 2 ve bırak, rahatla, rahatla. Artık aralarda yürütmüyorum farkındaysanız. Sağ bacağı açmıştım. Şimdi kordan geçiyorduk yan karna, değil mi? Simitleri yakıyorduk. Yine dirsek açık. Zorlananlar Seda hocamla birlikte diz bükük yaparken kendini iyi hissedenler bacak uzun. Hazır, derin nefes al, verirken hop. Son 4, 3, 2 ve hemen gel diğer bacak. Evet, hazır ve hop. Son 3, 2 ve harikasınız. Dördüncü harekette kalp ritmini arttırmıştık. Hatırla, zorlananlar nasıldı? Ve, ve, ve. Son 3, 2, başla 10 tekrar. 1. Son ve rahatla. Rahatla. Salla kolları, salla bacakları. Ve 5. hareketi hatırlatıyorum. Hafif vücudu eğdim. Ayağımın altında bir 20 kilo olduğunu hayal etmiştim ve kalçayı yukarıda sıkıştırıyordum. İndir bacakları, derin nefes al. Hazır, 10 tekrar hop yukarı. 1, 2. Son 3, bırakma. 2, yansın basenler ve hemen gel diğer bacak. Haydi, güveniyorum size. Haydi, biliyorum terlediniz ve başla. 1. Son 4, 3, bırakma. 2 ve bacakları omuz genişliğinden biraz daha fazla aç. Evde bağırmak serbest. 7'den 70'e herkes son hareket. Süpersiniz. Sakın bırakma. Topuklar birbirine baksın. Zorlananlar biraz daha kapalı ve küçük açılarda otur kalk yaparken. Kendine güvenenler benimle. Haydi güçlüler benimle. Spora devam edenler benimle. Hazır. Topuklar birbirine baksın. Derin nefes alırken in ve yukarı. İç bacaklar. Kalça. Karın. Devam.
Son 4, 3, 2 ve kocaman bir alkışı hak ettiniz. Alkışla kendini. 6 etkili hareketle süper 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 bir antrenmanın beraber sonuna geldik. Hemen güzel bir esnetme egzersizi, soğuma yapacağız. Bacaklarını kapat, burnundan derin bir nefes al. Nefes verirken omurgayı yuvarlayarak in, in, in. Burada hem arka bacakların uzadığını hisset, açılsın ve belini rahatlat. Kal burada bir kukla gibi bir sağa git, bir sola git. Kendi açılarında bedenini rahatlat, aç, uzasın arka bacaklar. Omurgayı yuvarlayarak yavaşça gel ve yukarıda buluşalım. Hemen bacaklarını omuz genişliğinde aç. Nefes alıp verirken şöyle omuzlarını geriye çevir. Sırt kaslarını rahatlat ve süperdiniz. Şöyle kolları uzat. Size çok inanıyorum, güveniyorum. Lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı severek, heyecanla okuyoruz. Harikaydınız. O enerjileri alıyorum. Sevgili ekran başında bizimle evde hareket zamanı diyen herkes güzelce soğuduktan sonra yeni bir günde evde hareket zamanıyla buluşmak için ben şimdiden heyecanlıyım. Lütfen kendinize iyi bakın ve sporla kalın.